Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> İnşallah iyisinizdir canlarım. Nasılsınız, nasıl olduğunuzu hemen yorumlar kısmına bize belirtin diyorum. Canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bir video ile daha karşınıza geçtik. İnşallah hepiniz için güzel bir video olur diyorum. Bugün Başak Burcu'na özel kehanet falı bakacağız. Ee, bir bakalım neler olacakmış, neler olmuş, neler şu an oluyor. Bir bakalım dostlarım diyorum. Başak Burcu'na özel kehanet falına bakacağız. İnşallah beğendiğiniz bir video olur diyorum. Canlarım, özel açılım yapıyoruz. Özel açılımlarımız ücretlidir. Özel açılım yaptırmak isteyenler hemen şuraları bir yerlere aşağılara yazıyorum numaramızı. sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç. Tekrar ediyorum. sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefonumuzdan bize direkt ulaşabilirsiniz canlarım diyorum. Ee, özel açılımlar için lütfen aramanıza gerek yok. WhatsApp'tan da yazabilirsiniz. Çünkü arayınca meşgul falan çalabilir. O yüzden diyorum ki aramanıza gerek yok yani. Hem e, belki özel açılımdaydım, dönüş yapamam, e, geri dönüş yapamam gibi olur diyerekten. O yüzden diyorum WhatsApp'ta yazın ki ben mutlaka geri dönüş yaparım diyorum. İnşallah güzel bir açılım olur. Bugün Başak Burcu'nun özel kehanet falımızı açıyoruz ve söz anneme bırakıyoruz. <laughs>
Canlarımız, hoş bulduk diyelim. Bugün biz size geliyoruz.
Ay.
Ee, bu arada herkesin üç ayları mübarek olsun.
Oo, açalım.
Hayırlı geçmesini temenni ederim inşallah. Şimdi çayları koyun. Fatma geliyor arkadan. Dinleriz. Tamam mı canlarım?
Başak.
Hoş bulduk diyelim bu arada. Nasılsınız da diyelim.
Oo, bunu alırım.
İnşallah iyi olursunuz.
İnşallah. Başak. Of.
Şimdi şöyle derler. Çayı koy ben geliyorum diyen bir arkadaşım varsa kıymetini bil, değil mi?
Tabii.
Çayları koyun biz geliyoruz. <laughs>
Tabii ki, tabii ki. Niye? Yalnızsındır.
Evet.
Çok haberlerde duyuyoruz. İnsanlar böyle yapayalnız, kimsesi yok. Ölüyorlar evde. Kimsesi olmadığı için evde kokuyor. Ondan sonra bulunuyor. Kokusuna yönelik bulunuyor. O yüzden bir kişi de olsa, iki kişi de olsa mutlaka yanınızda birisini tutun. Bemane.
Komşumuz da olsa ama iyi sağlam bir komşu. Anahtarınız olsun bir yere koyduğunuz. Kapı açılmadığı zaman bir girip baksın size, tamam mı? Öyle bir komşu edinmeye çalışın.
Varsa öyle bir komşu.
Ya da bir arkadaş.
Ya şimdi de kime güveneceğin doğru o da var.
Ne diyeyim bilemiyorum. Dilerim hepsinin güzel güzel iyi insanlarla rastlamalarını sağlamasını dilerim Allah'tan.
Evet.
Ne diyeyim ben?
Evet, şimdi gelelim Başak Burçlarına kehanet açılımımızı yapalım. Başak Burçları çok akıllısınız. Okey. Geleneklerinize düşkünsünüz. Okey. Edep, adab sizin için ahlak çok önemli. Çok güzel. Dürüstlük çok önemli sizin için. Dürüst olsun Fatma, güvenebileyim. Yani Başak Burçları için dürüstlük, ahlak, edep, namus değerleri çok önemli. Okey, çok güzel. Fakat ıı, sizden bir şeyler istendiğinde, yani bir açıklama istendiğinde kendinizi özgürce ifade etmeye çekinmeyin. Acaba kırar mıyım? Ben bunu böyle söylersem yanlış mı düşüneceğim, yanlış mı söylerim gibi değil. Özgürce ifade et ki kendini. Çünkü neden bunu size söylüyorum biliyor musunuz? Bir hususta sizden açıklama istenecek. Diyecek ki otur bakalım Hava. Adın kaç? yirmi yedi. Sen bunu seviyor musun? Sevmiyorum. Direkt bunu diyeceksin. Neden? Şundan şundan dolayı. Özgürce kendini ifade etmen gerekiyor. Arzu ve isteklerini özgürce beyan etmen gerekiyor. Çünkü ona göre önün açılacak, ona göre yol çözülecek önüne. Anlatabildim mi? Başak Burçları gerçekten o kadar çok güzel bir paranın gelişi var ki. Şimdi para deyince aklıma geldi de. Ya bakın dostlarım, biz genel açılım yaptığımız için herkes kendine uyanı alır. Yorumlarda birkaç tane öyle bir, bir iki tane denk geliyor. O da neden? Ücretsiz bakım yapmadığım için. Şimdi ben ücretsiz bir kişiye bakarsam öteki ücretli baktığım kişilere haksızlık yapmış olurum, hak yemiş olurum. Kesinlikle kim ne derse desin hak yemem ben. O yüzden birisine ücretli bakıyorsam diğerine de ücretli bakarım. Fakat ücretsiz bakım yapmadığım için söyle, söyledi bana, yapmadığım için kalkmış kötü yorum yazmış. Demiş ki ne hiçbir dediği çıkmıyor bilmem ne. Sen bana özel açılım yaptırdın mı kardeşim? Yaptırmadın. Genel açılımda sekiz bin tane insan var. Hepinizi çok seviyorum. İyi ki de varsınız. sekiz bin tane insana da hepsine şık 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 diye tutmaz. Kusura bakma. Çünkü neden? Özel açılımda ben senin kocanın, ananın, babanın yüz ifadesine kadar tarif ederiz.
Evladımın
Heh, anlatabiliyor muyum? Düşüncelerinden her şeyine kadar tarif ederiz Allah'ın izniyle. Fakat sen bana özel açılım yaptırmadan burada genel açılımlarda dinleyerekten hiçbir şey dediği çıkmıyor, bilmem vırt zırt diyemezsin. Çünkü genel açılım adı üstünde.
sana özel değil hayat.
Hı.
Çünkü bir sürü insan var.
sekiz, ha, sekiz bin kişiye hitap etmesi gerekiyor. Anlatabildim mi?
Bu yüzden böyle kötü yorumlar yapmayın. Herkes sizin bunu bu şeyler konuşanlara karşı kullanıyorum. Herkes sizin istediğinizi yapmak zorunda değil. Belli bir kural vardır. Ona göre davranırsın. Sana uyar ya da uymaz, bu kadar. Ben her açılımda diyorum ki özel açılım gibi olsun inşallah. Hepinize hitap eden olsun. Ama herkese hitap edecek diye bir şey yok. Çünkü sekiz bin tane insan var, Allah'a bin şükür. Daha da Allah nice nicelerini getirsin diyorum. Herkese hitap etmesi açısından sadece kendinize uyanları alın diyorum. Anlatabildim mi? Bu kadar. Şimdi paraya gelelim. Çok yüklü bir miktarda paranın gelişi var. İnşallah bolluk bereketli gelir. Borçlarınızı kapatabilirsiniz. Bir birikim yapabilirsiniz. Gerçekten güzel bir paranın gelişi var. Fakat bu para geldiğinizde etrafınızdaki insanlar, çevrenizdeki insanlar, koşullar, kişiler sizi bir kafese kapatma derecesine getirecekler. Yani bir kafeste kalmış gibi, bir hapishanede kalmış gibi bir tıkanıklık, kapanıklık bu. Yani sen Fatma ben şöyle diyorum, biraz insanlardan uzak kalayım kafasıyla kapanmış kişi değilsin. Seni çevrendeki kişiler ve koşullar itecek, o yalnızlaştıracak. O yüzden dikkat et. Başak Burçları o kadar çok alımlı, çekici insanlarsınız ki tüm insanların gözleri üzerinizde oluyor. Bu da göze nazara gelmenize neden oluyor. Paraya ve şatafata çok önem veriyorsunuz. Düşkünlük var. Herkes gibi. Herkes gibi. Her videomda bu kart çıktığında her zaman söylüyorum ki herkes parayı sever kardeşim.
Tabii.
Kimse ben parayı sevmiyorum demesi zaten o kişinin parası vardır diyorum. Başak Burçları cilveleşmeyi ve karşınızdaki insanın ne olursa olsun eğer sen onu gözü koyduysan, yani bunu elde etmeyi istiyorsan Başak Burcu, sen onu alırsın. Onu almamak için elinden her şey gelir. Almak için elinden her şey gelir ve yaparsın, onu diye alırsın. Okey, güzel. Fakat şu üzerinizdeki tıkanıklığı, durgunluğu, yani şu gözü nazarı atlatmanız gerekiyor. Bunda e, bana beni arayabilirsiniz. Kurşun döküyoruz, nazar çıkarma işlemi yapıyoruz. Ondan sonra diyelim nasip açma işlemleri yaptığımız için beni arayabilirsiniz. Başak Burçları o kadar bir hırs var ki içinizde, hayatı yenmeye, o çabalamaya, insanları yenmeye, kendinizi göstermeye o kadar çok çalışıyorsunuz ki ya bakın ben bunu başarıyorum ya, beni de görün artık diyorsunuz. Beni de neden görmüyorsunuz? Beni de görün çünkü ben bunu yapıyorum diyorsun. Çok güzel. Fakat çok fazla hırsından dolayı ya birisine zarar vereceksin ya kendine zarar vereceksin. Çok dikkat et. Hırs çok iyidir. İnsanları belli bir seviyeye kadar getirir. Fakat o seviyeden sonra devam ederse bu hırs gerçekten kötü tarafa doğru gitmeye başlar. Çünkü hırs da bir kurtçuk gibidir. Kıtır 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 yer seni. Hırs bir kurtçuktur hani. Değil mi?
Yani şüphe gibi.
Evet. Şüphe gibi hırs da bir kurtçuktur. Buna dikkat edeceksiniz.
O benim olacak, o benim olacak, o benim olmalı.
Heh.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Benim deme zaten. Tamam mı hayatım?
Evet. Neden bunu söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü hırsınızdan dolayı gerçekten her şeyi ve herkesi harcayacaksınız. Eğer sen bunu elde etmen için bunun üstüne basman gerekiyorsa basacaksın ve onu elde edeceksin. Ama bu üstüne bastığı kişi veya olaylar her neyse onu zor duruma düşüreceksin. O yüzden diyorum dikkat et, ya zarar görebilirsin ya da zarar verebilirsin. Bu yüzden dikkat et diyorum. Başak Burçları şu günlerde çok dalgın geziyorsunuz. Biraz dikkatli olun. Çünkü araba var, bilmem ne var, kazası var, belası var. Allah korusun hiçbirinize bir şey olmasın. Dikkatli olun. Başak Burçları biraz böyle Fatma artık ben de istediğim gibi davranayım. Biraz da benim istediğim gibi olsun hayat. Keyfime düşkün olayım biraz. Hiç ben yaşamayayım mı bu hayatı diyorsun. Fakat biraz ölçülü ol bu konularda, biraz ölçülü olman gerekiyor. Başak Burçları etrafınızda gözü doymayan, zevkine düşkün birisi var. Flörtöz birisi. Gerçekten sıkıldığı anda direktmen kaçabilecek, bırakıp gidecek, arkasına bile bakmadan seni yarı yolda bırakıp gidecek kapasitede birisi. Bu kişiye çok değer veriyorsun ama bu kişiden sana hayır gelmez. Bu kişiye karşı niyetini belli et. Çünkü niyetini belli ettiğinde yollar ona göre oluşacak. Çünkü niyetini belli ettiğinde bu kişi zaten yanında olmayacak. Niyetini belli et ki daha fazla senin zamanından çalmasın diyorum. Oo, uhuhu, bak burada da aynı şekilde bir konuda açıklama istenecek sizden, dikkatli olun. Burada da aynı şekilde bir konuda sizden savunma, mukavemet, yani bir kendinizi savunmanız gereken bir durum oluşacak dostlarım. Kesinlikle güçlü durun, yıkılmayın. Güçlü durmanız gerekiyor çünkü. Sizin güçlü durmaktan başka bir şansınız yok. Diğer insanların da aynı. Güçlü duracaksın. Neden biliyor musun Başak? Güçlü durmadığında gerçekten sen düştün mü hemen tekme tokat vurmaya koşan çok olur. Anladın mı? En yakının vurmaya gelir. O yüzden düştüğünü kimseye belli etme. Gir odana otur, hönkürü hönkürü sınkıra sınkıra ağla. Ondan sonra çık, burnuna dik gez. Değil mi anne?
Tabii ki.
Başın dik gez. Başak Burçları çok riskli bir dönemden zaten çıkmışsınız. Lütfen şu riskli döneminizi biraz daha konuşturmaya çalışmayın. Çünkü biraz daha tehlike var. Biraz daha risk var hayatınızda. Bu süreci dikkatli atlatmaya çalışın. Çünkü bir uçurumun kenarına kadar gelmişsiniz. Uçurumun kenarındaymışsınız. Bir adım geriye çıkmışsınız. Fakat hala o uçurumun kenarındasınız. Lütfen dikkat edin, o uçurumdan atlamaya çalışmayın veya sizin atlamanıza neden olanlara gülmelerine, Onu elde ettiklerini göstermeye çalışmayın. Kendiniz ayakta durun.
Sebep vermedim.
Evet, Başak Burçları bir buluşma var. Buluşmak istediğiniz birisi var. Buluştuğunuzu gerçekten karşılıklı oturup konuşabilirsiniz. Anlaşmalar var. Hayırlı bir görüşme, hayırlı bir buluşma olacak. Güzel oturup dinleyebilirsiniz, konuşabilirsiniz. Özgürce konuşun ya. Konuşarak bir şeyleri halledebilirsiniz. Konuşmadan halledemezsiniz. Tamam, konuşmaya başladığınızda diliniz ayağınız dolaşıveriyor. Okey, anlıyorum ama mecbur konuşmak zorundasınız. Ee, evlenmeyi bekleyenleriniz varsa bir görücü gelişi var. Görücü gelecek. Hayırlı bir iş gibi gözüküyor. Fakat dikkatli olun çünkü yalanlar. Dikkatli olun çünkü bir yalan olacak. O isteme olayında yalan olacak. Dikkatli olun. Başak Burçları, içinizde öyle bir kin, nefret var ki bu da hep size hainlik yapanlardan dolayı, sırtınızdan bıçakladıkları dolayı, bıçaklandığınızdan dolayı bir nefret var, bir kin var içinizde. Çok dikkatli olmalısınız çünkü bu kin, nefret size zarar vermeye başlamış. Artık lütfen dikkatli olun. Öf. Neden dikkatli olun diyorum? Çünkü öfke ve nefret sizi yemeye başlamış. O yüzden dikkatli olmanız gerekiyor. Başak ve son kartımı atıyorum. Başak burçları hayatınızda zaten öyle bir hızlı ilerlemiş ki olaylar, zamanlar, insanlar, o çevreniz öyle bir hızlı bir değişim olmuş ki artık sen bile farkında değilsin ama bu hız devam edecek. Lütfen dikkatli ol. Bu hızı yakalaman gerekiyor. Aniden bir haber alacaksın. Hayatını öyle bir gündeme oturacak ki o haber sen bile ha deyip kalacaksın. Öyle bir haber geldiğinde lütfen güçlü dur. Savun kendini, kendini göster, dinle. Dinlemeden kesinlikle bir e, hareket etme. Bakın, büyüklerimiz hep der. Ne der? Bir laf söyleyeceğinde üç gün otur.
Üç gün düşün.
Heh.
Ağzında pişir. Ondan sonra ye.
Evet. O yüzden lütfen ağzınızda pişirin, düşünün, taşının, ne edeceksiniz edin. Gerekirse bir gün sonra olsun, bir gün sonra cevap verin. Anlatabiliyor muyum? Çünkü sizin hata yapmanızdansa bir gün sonra cevap vermek daha mantıklı.
Aceleye gerek yok.
Evet.
Acele mi?
Aceleye gerek yok. Acele emmiler. <laughs> O yüzden diyorum ki <laughs> dikkatli alacaksınız.
<laughs>
Olay bitmiştir. <laughs>
Bence de. <laughs>
Canlarım, bugün Başak Burcu'nun özel kehanet falımızı açtık. Güzel bir açılım oldu, açılım oldu bence. Kötü bir şeyler çıkmadı. Sadece biraz dikkat, sadece biraz oturup dinleme ve kendinizi düşünmeye ihtiyacınız var. Bu kadar diyorum. İnşallah beğenmişsinizdir diyorum. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp ve like butonu basmanız bizim için çok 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 önemli. Çünkü büyümek istiyoruz ve daha çok insana ulaşmak istiyoruz. O yüzden çok önemli diyorum. Kendinize iyi bakmayın. Bakın demeden önce sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç. Tekrar ediyorum, sıfır beş yüz elli bir sekiz yüz doksan beş otuz doksan üç numaralı telefon hattımızdan bize özel açılım için direkt ulaşabilirsiniz. Özel açılımlarımız ücretlidir diyorum ve sözü anneme bırakıyorum.
İyi, güzel bir şeyler çıktı çünkü. Canlarım. Vallahi şu günlerde ne denir, nasıl olur bilmiyorum. Ama kendinize iyi bakın, kendinize değer verin. Hoşça kalın, dostça kalın diyorum. Öpüyorum sizleri.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın kızlar.